Tarihler yirmi bir Haziran iki bin yirmi bir'de. Saat on dört sularındayken Zeynep adında küçük bir kız çocuğu kaybolmuştu. Zeynep henüz on beş yaşındaydı ve evden ayrıldığında gidebilecek hiçbir yeri yoktu. Öncelikle ailesi Instagram'a ve Facebook'a verebilecekleri her yere duyuru vererek kızını bulmaya çalıştı. Fakat neredeyse beş yıl sonra bu kız bir anda ortaya çıkmış, OnlyFans'te tanınır hale gelmiş ve deli paralar kazanıyordu. Bu kız sanki sosyal medyada her dakika gözümüzün önündeydi fakat kimse bu kayıp ilanını görmemişti. Bugün Twitter'da ve her yerde çok gündem olan Zeynep Çağış olayını dinleyeceksiniz. Ben Tuni ve videoya geçmeden önce kanalıma abone olursan çok sevinirim. Ayrıca bu videoyu iki bin beş yüz like gelirse iki gün sonra yeni video yayında. O zaman şimdi yavaş yavaş videoya geçelim. Videoya geçmeden önce çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Bu olayla alakalı kim tweet atsa, kim bir gönderi paylaşsa, bir fotoğraf paylaşsa, bir bilgi verse nedenini bilmiyorum ama bir şekilde kaldırılıyor. Kayıp ilanını veren insanların bile geri vites yapması, kız hakkında bilgi paylaşanların, çok şeyler bildiğini söyleyen insanların bile bir anda hesaplarını kapatıp ortadan kaybolmasından sonra sizden bir isteğim var. Bu videoyu kaldırılma ihtimalinden dolayı nerede, ne kadar paylaşabiliyorsanız paylaşmanız. Hiçbirisine telif atmayacağım. Bu kadar ciddi ve hassas bir konuyu paylaşabildiğiniz kadar paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdi yavaş yavaş hikayeye geçebiliriz. Zeynep Çağış. Zeynep yirmi sekiz Eylül iki bin altıda dünyaya geldi. Çocukluğu hakkında inanılmaz bir bilgi olmasa da tanıyan insanların söylediğine göre dersleri çok kötü olan, çok sessiz sakin bir kızdı. Zeynep Fenerbahçe Anadolu Lisesi'ne giderken tarihler iki bin yirmi biri gösterirken, yani Zeynep henüz on beş yaşına bile basmamışken on dört yaşındayken kayboluyor. Daha sonrasında Twitter'da Ayşe Sema adında bir kadın şunu yazıyor. Zeynep Çağış'tan dünden beri haber alınamıyor. En son görüldüğü yerse Bağdat Caddesi Çift Havuzlar civarı. Zeynep saat on dört civarında İstanbul Bağdat Caddesi'nde kayboluyor. Zeynep'in kaybolmadan önce ise görüldüğü tek yer İş Bankası'nın MOBESE kameralarıydı. Ailesi Zeynep'i aramak için haber vermiş, telefon numaralarını bırakmış ve bir şekilde kızını bulmaya çalışmıştı. Fakat işin garibi şudur ki Zeynep kaybolduktan bir gün sonra kendi iddiasına göre evine döndü.
Aileme sinirlendiğim için evden kaçmıştım ama bir gün sonra geri döndüm.
Fakat burada iki tane kritik durum var. Henüz bir gündür kayıp olan bir kız için çok hızlı reaksiyon alınmış ve Zeynep'in söylediği gibi bir gün sonra eve dönüldüyse Ayşe Sema'nın attığı saat tutmuyordu. Yani ya Twitter postu Zeynep bulunduktan sonra atılmıştı ya da Zeynep yalan söylüyordu. Gelelim Zeynep'in evi terk etme sebebine. Zeynep ailesi tarafından çok baskılandığı ve ailesine sinir olduğu için kaçtığını söylemişti. Zeynep'in kayıp ilanından sonra ailesi hiçbir şey paylaşmamış fakat biz Zeynep'i sosyal medyada görmeye başlamıştık. Ancak bizim şu an Zeynep Çağış olarak tanıdığımız o kişi Zeynep değildi. Zeynep kendisine farklı bir isim bulmuş ve TikTok platformuna Ayça Çağan olarak giriş yapmıştı. Saat şu an on iki buçuk ve çok ilginç bir şey oldu. Bunu paylaşmak istedim. Videonun editini yaparken Ayça'nın TikTok hesabını az önce bulmaya çalıştım ve bir anda bulamadım. on dakika önce sol monitörümde açık olan Hesap bir anda gitti. Ayça'nın hesabına şu an girmeye çalışırsanız hesabı kapatılmış olarak gözüküyor. Yani Ayça anlık olarak reaksiyon alıp bir anda büyük ihtimalle hesabını kapattı ya da bir şekilde engellendi. Çünkü Ocak ayından beri aktif olarak kullanılan, yaklaşık bir yıldır aktif olarak kullanılan bir hesap bu olaylar patladıktan sonra neden kapandı? Bu da bir soru işareti. Videonun devamında Ayça Çağan ismini neden silmeye çalıştığını zaten anlayacaksınız. Neyse siz videoya devam edin. Ayça ya da şu anki Zeynep TikTok'ta zaten cinsel içerikli ya da cinsel göndermeli videolar üretiyordu. Mesela küçükken bir yaş büyüklere abi derken şimdi otuz yaş büyüklere aşkım diyorum postu. İşte tam da burada da Lanetgel ya da Ramiz devreye girecek. Lanetgel Zeynep kaybolduğu esnada iki bin yirmi bir senesinde bir Facebook postu paylaşıyor. Bu postta ilişki durumunun karmaşık olduğunu söylüyor. Lanetgel'in attığı bu Facebook postu Zeynep kaybolduktan bir ay sonra atılmıştı. Şu anda yan yana videoları da bulunduğu için herkes Lanetgel'in bu kızı kaçırdığını düşünüyordu. Ama yanlış bilinen çok büyük bir yanılsamayı burada düzelteyim. Ramiz Nurçin'in eskiden evli olduğu ve bu tarihlerde boşandığı, yeni bir ilişkiye başladığı biliniyor. Yani bu postun ne yazık ki Zeynep'le hiçbir alakası yok. Fakat buradaysa daha da sıkıntılı bir noktaya gidiliyor. En büyük sıkıntıysa kaçırılmadan önce Zeynep'in Ayça Çağan olduğu dönemlere gidiyor. Süt ve Pedro olarak bildiğimiz yetişkin içerik üreticileri Zeynep henüz on sekiz yaşında değilken bir video yüklüyorlar. Zaten yaptıkları videonun nasıl bir video olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Yani Süt ve Pedro isimli bu iki arkadaş bu kızın reşit olmadığını bildiği halde ilişkiye giriyor ve videoyu yüklüyorlardı. Zeynep ailesinden tamamen kopmak istediği için Zeynep ismini kullanmıyor ve her yerde Ayça Çağan olarak geçiyordu. Yüzünü ne kadar saklamasa da ismini saklayıp ailesinden kaçmaya çalışıyordu. Zeynep bugün yaptığı açıklamada Süt ve Pedro olan videosunun reşitken çekildiğini söylüyor. Fakat bu tamamen yalan. Çünkü yüklenen videolara bakabilirsiniz ki buraya koyamıyorum çünkü cinsel içerikli bir video. Zeynep'in isminin bile Zeynep olmadığı, Ayça Çağan olduğu ve kaç sene önce yüklenildiği gözükebiliyor. Bu Pedro adlı arkadaş zaten Türk olmadığı için müstehcenlik suçundan deport bile yemeye yakındı. Ama o zamanlarda bile hesabını kapatmayan bu ikili Zeynep'in olayları çıktıktan sonra Twitter hesaplarını gizliye aldılar. Şu an Zeynep her ne kadar reşit olsa da Pedro ve Süt'ün bulunduğu bu sübyancılık durumunu bu durum değiştirmiyor. Bu Pedro ve Süt adlı arkadaşın C V'leri zaten çok kabarık. Büyük ihtimalle çoğunuz hatırlamayacak ve inanılmaz derecede fenomen değildi. Ama İzmir'de yaşayan Umay adında bir kız vardı. İşte o Umay adını verdiğimiz kişi Süt ve Pedro tarafından belli başlı şeylerin içine sokularak OnlyFans'e teşvik edilmişti. İçine atılmıştı. Fakat Umay büyük ihtimalle sonrasında ne gibi bir bokluğa düştüğünü farkına vardı ve bütün hesaplarını kapatıp sosyal medyadan tamamen kendisini temizlemeye çalıştı. Şimdi gelelim Zeynep'in ben on sekiz yaşındayım, o videolar çekildiğinde reşittim demesinin bir kanıtlayalım. Şimdi size şöyle bir garip bilgi vereyim. Çok yüksek ihtimalle internette dolaşan Zeynep'in doğum tarihi yanlış. Herkes maalesef ki yasa dışı bir yol olan panelden Zeynep'in bilgilerini buldu. Fakat çok yüksek ihtimalle Zeynep'in bir ara ismi var Sadece Zeynep Çağış değil ve panelde çıkmıyor. Bu yüzden dolayı da tam doğum tarihini yanlış biliyoruz. Çünkü Zeynep şu an bile on dokuz yirmi yaşındaki bir insan gibi durmuyor. on sekiz yaşında bile durmuyor. Büyük ihtimalle Zeynep'in bir yan ismi var ve bu yüzden hiçbir panelde çıkmıyor. Zeynep ısrarlı bir şekilde ailesinden kaçıyor ve yetişkin içeriği üretiyordu. Büyük ihtimalle Ayça'nın doğum tarihinin ya da yaşının neden yanlış olduğunu söyleyeyim. Gelin size Ayça'nın TikTok hesabını göstereyim. Ayça henüz üç Mart iki bin yirmi beş, yani bu yıla kadar hala Ayça Çağan ismini kullanıyordu. Burada TikTok hesabında aktif olarak video paylaşıyor ve devam ediyordu. Ayça'nın kafasındaki matematik çok belliydi. on sekiz yaşına geldikten sonra on sekiz yaşından öncesi incelenemiyor. Yani gidip Ayça'nın kendi başına şikayetçi olması gerekiyor. Ayça da ailesinden kurtulmak istediği için tabii ki de böyle bir şey yapmayacak. O zaman size soruyorum. Ayça on sekiz yaşında olmasına rağmen, iki bin yirmi dört senesinde on sekizine basmasına rağmen neden hala Mart ayına kadar bu ismi kullandı? Ayça'nın içeriklerini üretmesi ve ismini değiştirmesi, kendi ismine geçmesi yirmi dokuz Mayıs tarihine dayanıyor. Yanlış duymadınız, yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş. Hikaye o kadar korkunç ve bir noktada rahatsız edici ki cezaevine girmeye yaklaşan, Türkiye'den atılmakla karşı karşıya kalan, bütün hesaplarına erişim engeli yiyen kız ve Pedro hiçbir şekilde hesaplarını kapatmıyor. İnsanların linçlerine gülüp geçiyor. Fakat böyle bir olayda söylenene göre, kızın kendi açıklamasına göre kaçırılmadığı veya başka şeylerin olmadığı bir dünyada bir anda hesaplarını gizliyorlar ve bazı videolarını siliyorlar. Kızın iki bin yirmi bir tarihinde kaybolduğunu söyleyen Ayşe adındaki kadın bir anda postunu siliyor ve insanlar bunu paylaştığında tanıyor musunuz, sorun nedir? Aynı kişi ise bulunmuş. Ne güzel. Eski bir haberden rahatsız olabilir. Silin bence. Ben de bulup sileyim. Gerek yok. Ayşe Hanım bunları gördükten sonra Twitter'daki çoğu insanın yorumunun altına bunu silmesi gerektiğini ve kendi başının yandığını söylüyor. Burada Ayşe Sema adlı bu kullanıcının başım yandı demeye çalıştığı şeyi bilmiyoruz. Twitter'da Hasan Basri adında bir kişi Zeynep, Pedro ve Süt'ü ısrarla tehdit ediyordu. Süt ve Pedro'yu inanılmaz şekilde tehdit ettikten sonra, onlarca tweet attıktan sonra Hasan Basri bir anda bütün tweetlerini sildi ve ortadan kayboldu. Şimdi gelelim iki bin yirmi dört senesinde on sekiz olduğunu iddia eden Zeynep'in hesaplarını açmaya ve içerik üretmeye başlama tarihine. Zeynep'in Instagram hesabı kaybolduğu sene olan iki bin yirmi bir tarihinde açılıyor. Fakat ne hikmettir ki yıllarca Ayça Çağan olarak içerik üreten, OnlyFans'te boy gösteren Zeynep, Instagram'ının açılış tarihi olan iki bin yirmi bir senesinden sonra ilk fotoğrafını yirmi beş Eylül'de, ilk cinsel şakalı videosunu otuz bir Ağustos tarihinde yüklüyor. Twitter'a ise ilk postunu yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beşte atıyor. YouTube'unu ise yirmi dört Ağustos tarihinde açıyor. Şimdi gelelim kaçırılma muhabbetine. Zeynep dört yıl boyunca ailesinden ayrıldıktan sonra nerede kaldı, kiminle vakit geçirdi bunu bilemiyoruz. Fakat insanlara iftira atmamak ve bazı şeyleri açığa kavuşturmak için şunu söyleyebilirim. Lanetkel ve Zeynep. Lanetkel'in bütün videolarını inceledim. Aynı şekilde Zeynep'e de baktım. Zeynep on sekiz olduktan sonra, yani en azından Zeynep'in iddia ettiğine ve Instagram'ının bunu doğruladığına göre Lanetkel'in videolarında daha öncesinde hiç yer almamış. Zeynep gerçekten kendi ismini kullanmaya başladığında ve on sekiz yaşına girdiğinden beri Lanetkel'le video çekiyor. Ancak daha öncesinde hiçbir videosu yok. Fakat Pedro ve Süt'le çektikleri müstehcen videoda Zeynep kesinlikle on sekiz yaşının altında. Devlet de bunu bildiği için Zeynep'in Twitter hesabına erişim engeli getirdi. Aynı şekilde Süt ve Pedro'nun kaçışı da korkusu da bu yüzden. Lanetkel ne kadar bu kaçırma konusunda suçsuz gibi gözükse de kendisini çok da masum sanmayın. Kendisi yasa dışı kumar yüzünden ülkeden atılmış birisi. Şu an Türkiye'ye bile giremiyor. Kumar yayınları yapan, oradan geçimini sağlamaya çalışan birisi. Yani onu da tamamen masum olarak göstermiyorum ama kaçırılma olayında çok da bilgisi yok gibi. Bu olay oldukça korkunç ve kan dondurucu çünkü ben bu kızın kendi isteğiyle içerik ürettiğini düşünmüyorum. Yani şu an öyle olsa bile bu yola girerken öyle olduğunu kesinlikle zannetmiyorum. Olayda şunu da sormak gerekiyor. Bir gün içinde kaybolan kızına ilan verip her yere duyuran aile dört yıl boyunca kızı evden kaçmasına rağmen neden hiçbir şey yapmadı? Zeynep şu anda ürettiği içeriklerden dolayı yurt dışında ve Türkiye'ye girişi de biraz zor gözüküyor. on beş yaşında bir çocuk nasıl hiçbir şey bilmeden yurt dışına kaçıp içerik üretmeye başladı ve dört beş yıl boyunca nerede kiminle kaldı bunlar bilinmiyor. Ama ne olursa olsun bu olayın arkasının o kadar da masum olmadığı çok net. Birileri bir şeyler biliyor ve bunu saklıyorlar. Özellikle Twitter'da Hasan Basri ya da bazı insanlar gibi bir şeyler yazıp sonrasında her şeyi silip ortadan kaybolan kişiler. Zeynep bahsi geçen Lanetkel ya da yanındaki insanlar tarafından mı kaçırıldı bilinmez ama ne olursa olsun bazı şeyleri kendi isteğiyle yapmadığı ve sürüklendiği çok açık. Çünkü on beş yaşındaki bir çocuk bir anda OnlyFans içeriğine başlayıp yurt dışına kaçamaz. Aynı şekilde bu olayda Lanetkel ya da yanındaki kişilerden çok odaklanmamız gereken iki kişi var. Pedro ve Süt. Müstehcenliği bu kadar övüp reşit olmayan birisiyle video çeken bu iki kişi. Özellikle artık devletin bir şekilde dur demesi ve bu meşhur İran faresini en azından deport etmesi gerekiyor. Bu olayla alakalı çok soru var. Bir gün içinde kaybolan bir kızın bütün afişleri her yere yayılıp sosyal medyaya servis edildikten sonra dört yıl boyunca evden kaçtıktan sonra neden kimse sorgulamadı? Ya da bu kız dört yıl boyunca kayıpken onu kim kaçırdı ve bu yola kim sürükledi? Bugün Twitter'da bulabildiğim bütün bilgilerle böyle bir zaman akışı yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bir şekilde bu dosya tekrardan açılır. Bir şekilde Zeynep'e de ulaşılır ve bildiklerini söylemesi istenir. Çünkü ne olursa olsun bu OnlyFans dediğimiz şey o kadar masum değil. Herkesin inanılmaz paralar kazandığı, servis edildiği bu yerde çoğu insan mentali kaldırmadığı için yaşadığı psikolojik sorunlardan dolayı hayatına son veriyor. Yani burası o kadar büyük bir bataklık. Size parayı önceden gösteriyor ya da bunu lanse ediyor. Fakat içine girdiğinizde çok komik paralar kazanıp sadece bıraktığınız dijital ayak iziyle kalıyorsunuz. Bunun utancıyla yaşıyorsunuz. O yüzden sizi kandırmasına izin vermeyin. Gelişmeler oldukça büyük ihtimalle bu videoyu devam ettireceğim. Çünkü öyle basit alınacak bir konu değil. Ortada reşit olmayan bir kızın videosunun çekilmesi var. dört yıl boyunca kayıp bir kızın bir anda Gürcistan'a kaçması var ve daha fazlası. Bugünlük benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.